Herkese merhaba. Operatör Doktor Necip Fazıl Aras ben, çocuk cerrahisi uzmanıyım. Sizlerle bu kanalda çocukların cerrahi hastalıklarına dair merak ettiklerinizi konuşmaktayız. Bugünkü konumuzda yine annelerimizin çok sık sorduğu sorulardan biri olan bezli bebekte sünnet sonrası bez bağlayabilecek miyiz? Sünnet kilodu alalım mı? Sünnet bezi varmış alalım mı? Ee, bu soruların e, aslında cevabı çok basit. Normal düzeninizde, normal kullandığınız markadaki bezinize rahatça devam edeceksiniz ve İlk üç gün bezin değmesinden, pipiyi tahriş etmesinden korumak için karton bardak kullanacaksınız. Başka ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Karton bardak çok basit, işte çay için, kahve için kullanılan bardağın altını keserek koyduğumuz ve pipinin çiş yaptığı zaman e, karşıya beze doğru işemesini sağlayacak ama bezin de pipiye değmesini önleyecek şekilde bir aparat koymak, bu kadar. Başka ekstra bir şey yapmaya gerek yok. Sünnet kilodu alıyor geliyor bazen ailelerimiz. Sünnet kilodu büyük çocuklar için. Şimdi bebek kaka yaptığı zaman ya da işediği zaman o kilot ıslanacak. E, kilodu yıkayacağız. Kurumasını bekleyeceğiz. O sırada çocuğa ne bağlayacağız? O zaman yedek beş on tane kilot olması lazım ki her işediğinde onlar kuruyana kadar yenisini takalım. Böyle bir şey pratikte mümkün değil. O e, sünnet kilotları da çok ucuz şeyler değil yani yüz elli iki yüz lira olan şeyler. Onun dışında sünnet bezi var. Evet doğru, sünnet bezi diye bir şey var. Ama çok vasat, çok uydurma bir şey o. Yani bezin önünde bir plastik kapak var. Hava almasını sağlıyor. Üzerine bir bez daha bağlamazsanız dışarıya işeme ihtimali muhtemel. Kaka yaptığı yerde de değiştirmek için içine beyaz böyle pamuksu bezler var. Bu bezi koyuyorsunuz, kaka yapıyor ama kakayı emecek bir şey değil. Onu atıyorsunuz, yeni bezi içine koyuyorsunuz. Çok pratik bir şey değil. Üstelik bezin markası değiştiği için, yani çocuğun tenine temas eden o doku değiştiği için çok sık pişik görüyoruz bu bebek bezlerinde, daha doğrusu e, sünnet bezlerinde çok ciddi pişik görüyoruz. O zaman da e, iyileşmemizin süreci çok daha kötüye gidiyor. İyileşme süresi uzuyor. E, daha ağrılı sancılı bir süreç oluyor. O yüzden kesinlikle ne sünnet kilot bezi ne de normal sünnet kilodu önermiyorum. Sadece kendi bezini karton bardak kullanarak e, bağlamanızı öneriyorum. Başka ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Bazen ailelerimiz kilot bez, yani bu normal aynı marka bezin kilot haline getiriyorlar. O da uygun olmuyor. Çünkü bardağa koyarken o kilot bezi takmak pratik olmuyor. E, cırtlı bezde bardağa koyduktan sonra cırtlı tarafın üstüne kapatıp bağlıyoruz ve çok pratik oluyor. E, sadece bir numara büyük bez, yani normalde üç kullanıyorsa dört numara, dört kullanıyorsa beş numara bez getirmeniz yeterli. Ben bunu zaten randevu verirken de ailelerimize hatırlatıyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.